Getirdiler mi?
Yok. Yarım saattir bekliyoruz. Ama daha önce getirdilerse bilmem.
Allah Allah, nerede bu kadın ya?
Kim? Sabahtan beri nenem ortada yok da.
Vallahi şaşırttı bu Tarık manyağı beni.
Beni de.
Hiç aklıma gelmezdi babasının aleyhine ifade vereceği. Şimdi ne olacak?
Duruşma ertelendi. Ama bir daha girdiği delikten çıkacağını sanmıyorum.
İnşallah.
Şerefsiz. Tahir. Benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Hayırdır?
Konuşacağız da. Hasan.
Ha, anladım onu.
Genco!
Nene! Nene!
İndir silahı, indir, indir. Nene, yapma.
Benim kızıma el uzattı. Geberecek.
Allah aşkına.
Ölseydi keşke.
Ne olacaktı? Hı? Yıllarca hapislerde mi çürüyecektin?
Zaten ömrüm kısıtlı. Ha bugün ha yarın. Ne olmuş?
Böyle konuş nene. Böyle konuşmaya devam et. Bizi üzmeye devam et, tamam mı?
Hazan, artık fazla üstüne gitmesen, ha? Hadi bir dışarı çıkalım biz, gel. Gel bir hava alalım, haydi. Hadi.
Nene, her şey yoluna girdi derken oldu mu şimdi bu?
Allah'tan halden anlayan bir savcı çıktı karşımıza.
Hala tam kurtulmuş değilsin.
Ne olacaksa olsun. Keşke ölseydi.
Ya Hazan. Hazan. E sakin ol da.
Keşke anlatmasaydınız derken böyle bir şeyden mi korktun?
Evet. Yani tam olarak böyle değil tabii ama.
Ya tamam da. Neyse ne. En azından herif gebermedi. Buna da şükür.
Ceza verirler mi sence?
Yok, sanmam. Hasan.